Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin ilk ve tek kilo yönetimine bütüncül bakan psikodiyet kanalında bugün sizler için zayıflayamıyorum, kilo veremiyorum diyenlerin yaptığı temel yedi hatayı paylaşacağım. Hemen önümde de notlarım var. Hiçbir şeyi kaçırmadan tek tek sizinle bütün bunları paylaşmak istiyorum. Eğer ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsak ismim Ayla Ketre Sertkaya, aslen bir psikoterapist, fonksiyonel tıp koçu ve beyinsiz diyet olmaz savunucusuyum. Hayatımın ilk çocukluk, ergenlik, gençlik dönemlerinden itibaren hep bir kilo almamaya çalışma, bir diyet serüveni ve beraberinde yemeği çok seven bir ailenin içinde olup yemeği de çok seven birisi olarak kiloyla mücadelem devam edip durmuştu. Günün birinde babamın aniden vefatı, benim eve kapanmam ve altı ay içerisinde elli iki kilo daha alarak yüz otuz kiloya ulaşmamla başladı aslında ana serüven. iki bin on yılında kendime geldiğim andan itibaren beş yıl boyunca sayısız pek çok pahalı, acı veren ama asla işe yaramayan kilo verme yöntemlerinin tamamını denedim. Artık son aşamada mide tüp operasyonuna karar verdiğim bir anda eşimin fikrimi değiştirmesi ve beni yepyeni bir kilo yönetim tecrübesiyle tanıştırmasıyla aslında bütün bilincim de beraberinde değişmeye başladı. Ve bu süre içerisinde çok net bir şeyin farkına vardım ki zihnin, duyguların, beynin, psikolojinin işin içine katılmadığı tüm diyet tecrübeleri, tüm kilo yönetim yöntemleri boş. Çünkü biz insanlar sadece ve sadece biyolojik bir varlık değiliz. Beraberinde bizim bir psikolojimiz, bizi çevreleyen bir sosyal alanımız, duygularımız, zihinsel şemalarımız, kodlarımız, savunma sistemlerimiz, telafi edici stratejilerimiz, bağlanma stillerimiz. Yani biz aslında dinamik bir varlığız. Bu nedenle de bize sadece diyet ve spor olarak bakılamaz. Eğer bir türlü kilo veremiyor ya da başlayamıyor, başlayıp sürdüremiyor, tekrar tekrar başa sarıyorsanız hemen bu videonun altında yer alan açıklamalar bölümünden sunduğum desteklere bakabilir, Instagram'daki içeriklerimi takip edebilir, Telegram kanalıma ücretsiz kaydolarak oradaki sesli notlarımdan faydalanabilirsiniz. O halde hadi gelin bugünün konusuna geçelim. Bir türlü zayıflayamıyorum, kilo veremiyorum diyenlerin yaptığı temel yedi hatayı konuşalım. İlk olarak zayıflamaya çalışma kelimesini değiştirmekle başlamalısınız aslında. Çünkü vücut gerçekte zayıflamak, kilo vermek, çünkü vücut gerçekte zayıflamak, kilo vermek istemez. Anne karnından doğduğumuz andan itibaren almaya alışmış bir biyolojik kodun vermesi hiç kolay olmuyor. Biz buna psikolojide içe alma diyoruz ama bugünün detaylı video konusu bu değil. Birinci maddede vermek istediğim temel mesaj, zayıflama kelimesinin karşısında eğer bilinciniz ya da bilinçaltınız güçsüzlüğü, irade kaybını, başarısızlığı, çirkinliği, çiroz olup safinaz gibi sevilmeyen, beğenilmeyen, dalga geçilen bir şeyi kodlamışsa zayıf olmakla, o zaman ne bilinciniz ne de bilinçaltınız bu konuda sizi arzu ettiğiniz sonuca ulaştırmayacaktır. Acaba gerçekte bilincinizde ya da bilinçaltınızda kilo verme ve zayıflamayla ilgili hangi bağlar sizi aşağıya doğru, başarısızlığa doğru, arzu ettiğiniz hedefe ulaşmamaya doğru çekiyor olabilir? O halde yapılan en önemli birinci hata zayıflama kelimesinin varlığı. Sadece kelimenin varlığı değil, kendi düşsel alanımızda da biz zayıflama, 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 zayıflama dedikçe bilinçaltımız bizi tam tersi zayıflama, zayıflama, zayıflama diye geriye doğru çekiyor olabilir. Bu hatayı değiştirmediğimiz sürece arzu ettiğimiz noktaya ulaşmamız neredeyse imkansız. Bilinçaltımızda acaba zayıflama herhangi bir acı verici deneyime ulaşmakla kodlanıyor olabilir mi? Bunu anlamak için mutlaka ama mutlaka sunduğum destekler kısmından atölye çalışmalarıma, yedi dev detoks video eğitim serime bakın. İkinci olarak dostlarım, zayıflama ve kilo vermeyi bir son, bir finale ulaşma gibi görme. Bunu aslında evlilik gibi düşünün. Hani evleneyim de bitsin, evleneyim de kurtulayım, evleneyim de daha mutlu olsun, evleneyim de hayatım daha düzenli olsun derken biz süreci değil sonucu aslında vijüle ettiğimizde, hayal ettiğimizde, imaje ettiğimizde evlilik noktasına ulaştığımız andan itibaren neden insanlar daha çok anlaşmazlıklar, kavgalar ve kargaşalar yaşıyorlar? Hiç düşündünüz mü? Çünkü bu evliliğe giden süreç doğru bir şekilde yapılandırılmamıştır. Biz sanıyoruz ki birbirini seven ve ortalama iyi anlaşan çiftler aynı evin içinde olduğunda evlilikleri güllük ve gülistanlık olacak. Ne yazık ki öyle olmuyor. Eğer öyle olsaydı boşanma oranları bu kadar çok artmış olmazdı. Ya da bir başka örnekle anne olayım, anne olayım, anne olayım, anne olayım diyoruz. Anne olduktan sonra lohusalık depresyonu diye bir şey çıkıyor ortaya. Geçtiğimiz günlerde yeni doğum yapmış olan bir danışanıma hayırlı olsun, nasılsın, alıştınız mı, sevdiniz mi birbirinizi diye sorduğumda abla çok zormuş ya dedi. Oysa biz sanıyoruz ki o anne karnındaki o yaşadığımız rahatlığı, konforu o çıkınca da aynı şekliyle yaşayacağız. Bunun gazı var, sazı var, cazı var. Ama eğer hamilelik süresince bu sürece hazırlanmışsa anne adayı, emin olun annelik süreci çok daha konforlu ve deneyimi yüksek bir şekilde geçecektir. Alın bunun aynısını kilo verme sürecine de zayıflamayı final, son, varış nokta, o andan itibaren hayatımız işte oley yaşasın kurtuluş şeklinde değil de evet ben eninde sonunda oraya varacağım. Çünkü zaten insanların çok büyük bir bölümü en az bir kere ideal kilolarına, hedeflerine ulaşıyorlar. Ama neye benziyor biliyor musunuz? Hani böyle arkanızdan sanki bir, bir şey bağlı, lastik gibi bir şey bağlı. Siz çeke, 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 çeke buraya finale altmış, altmış beş, elli beşe geliyorsunuz. Sonra kendinizi rahata bıraktığınız an Hop tekrar başladığınız noktaya geri dönüyorsunuz. Bunun en önemli sebebi finali düşünüyor olmanız süreci yapılandırmadan. Gelelim üçüncü ve önemli bir başka maddeye. Kesinlikle ama kesinlikle bu zayıflama, kilo verme sürecinde beslenmeyi bilmiyorsunuz. Geçtiğimiz ay yepyeni bir kilo motiv programı ile Instagram'da özellikle bu konuda o kadar çok talep gelmişti ki Ayla Hanım, siz bizim beslenmeyi <laughs> bilmediğimizi söylüyorsunuz. Bakın size ispat edelim. Biz diyeti biliyoruz. Pek çok diyet listesi var elimizde. En az bir diyetisyen kadar diyet bilgimiz var. Evimiz diyet kitaplarıyla dolu. Pek çok diyetisyenle çalıştık. En az on tane liste benim buzdolabımın üstünde asılı. Biz diyeti biliyoruz. Bizim derdimiz diyeti bilmek meselesi değil, o diyeti yapabilmek meselesi. Ve biz de bunun üzerine Kilo Motiv diye bir program açtık. yirmi sekiz günden oluşan bu programın ilk yedi gününde danışanlarımıza dedik ki dostlarım, burada eleştiri yok, yargı yok, suçlama yok, bilmişlik yok. Sizi aşağılama ya da kötü hissettirmekle ilgili herhangi bir gayemiz de yok. Hadi bakalım buyurun, sizin kendinizin bildiğini iddia ettiğiniz diyeti lütfen uygulayın ve tabaklarınızı da bizimle paylaşın. Ve daha dördüncü gününde bile hep birlikte onların da söylediği, bizim de ifade ettiğimiz doğru bilgiler, fonksiyonel beslenme bilgileriyle karşılaştırdığımızda aslında diyeti bilmediklerini kendileri de ifade ettiler. Tabii bu kısmını anlamak çok zor. Yani nasıl bir diyetisyene gittiler, nasıl bir sistem uyguladılar? Bu diyetisyenler hepsi ortak ezber bir liste mi uyguluyorlar? Hele son zamanlarda çıkan e, bu yeni jenerasyon <laughs> diyetisyenler gerçekten akla zarar şeyler yapıyorlar. Sabahları bir bardak suyun içerisine chia koy, iç, göbeğin dümdüz. Ya da işte şununla şunu karıştır, akşamları yatmadan iç, sonra bakacaksın ki sabah bacakların incecik olmuş. Yok öyle bir şey. Ve biz ne yazık ki adı diyetisyen olduğu için söylediklerinin doğru olduğunu sanarak yapıyoruz ve sonunda elde etmek istediğimiz sonuçları elde edemeyince de kendimizi tam anlamıyla beceriksiz hissediyoruz. Ve Kilomotiv programının ilk haftasından sonra ikinci haftasında bu sefer dostlarımıza zaten ilk haftadan her gün küçük küçük eğitimler vermeye başladık. Protein nedir, karbonhidrat nedir, lif nedir, iyi bir tabak nasıl olmalıdır? Bu iyi tabak kısmı da dostlar herkesin evinde kolayca bulabileceği ve yapabileceği şeyler. Sadece bazen eşleştirmeleri yanlış yapıyorsunuz, bazen kombinasyonu çok karışık hale getiriyorsunuz. Oysa daha basit, daha yalın, daha doyurucu, daha tok tutucu besinleri seçmeyi öğrenmelisiniz. İkinci haftadan itibaren de örnek tabaklarla onlara rehberlik ettik. Üçüncü haftada bireysel görüşmelerimizde duyduk ki gerçekten tok ve doygun olduklarında, saat aralıklarını doğru düzenlediklerinde, vücutlarını dinleyip vücutlarının ritmine uygun bir şekilde beslenme düzenlerini oluşturduklarında o söz ettikleri duygusal yeme atakları, açlık atakları kendiliğinden ortadan kalktı. Ve bu sefer üçüncü haftadan itibaren işin içerisine psikolojiyi, duyguları, zihni nasıl takip edeceklerini gösterdiğimizde dört haftanın sonunda olağanüstü sonuçlar elde etmeye başladılar. Bu nedenle dostlarım, yaptığınız en önemli hata bildiğinizi sanıyorsunuz. Oysa açıkça söylüyorum, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bunu söylüyorum. Belki bu söylediklerim sizi çok da rahatsız ediyor. Bu kadın ne söylüyor diye, bu kadın ne diyor diye, ama ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Az yemenin yeterli olduğunu, kısıtlayarak kendimi başarıya ulaşabileceğimi, acı çekmezsem sonunda özgürlük olmayacağını sanıyordum. Ve çok kıymetli bir söz var. Çok bilen çok yanılır. Bütün bildiklerinizi, bildiğinizi sandığınız her şeyi bir kenara bırakarak sıfırdan yepyeni bir süreç inşa etmeye odaklanmalı. Hadi gelin şimdi dördüncü maddeye geçelim. Kilo verme sürecine dair tek doğru bildiğiniz diyet yap, spor yap, sonunda ulaşırsın. Hayır, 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 hiç ilgisi yok. Aksine kesinlikle diyet yapmayın. Çok sağlam, çok akıllıca, çok güçlü beslenin ve aç kalmakla kesinlikle e, istediğiniz sonuçları elde etmeyeceğinizi bilin. Dediğim gibi bunu Kilomotiv grubunda defalarca gördük. Sabah kısıtlı yemeye çalışıyor. Öğlen e, karbonhidrattan zengin, proteinden fakir beslenmeye çalışıyor. Akşam bir şekilde biraz daha idare ediyor ama saat dokuz dokuz buçuk sıralarında vücudun o kendini temizleme aşamasında bir anda bir patlama oluyor ve kişi o açlık atağıyla giderek dolapta ne bulursa tıkanırcasına yiyor. Yeni bir pişmanlık süreci, yeni bir hezimet, yeniden başlamak için ikinci günü detoks yapıyor. O detoksta daha çok açlık atağına, işte bir sürü kısır döngü. Bu noktada kilo verme sürecinde yapılan dördüncü hata spor ve diyet değildir sadece bu sürecin inşa edicisi ve başarıya ulaştırıcısı. Beraberinde o sürecin diğer dinamikleri olan aklımız, zihnimiz, duygularımız, çevremiz, geçmiş yaşam alışkanlıklarımız, her şeye bakmamız lazım. Yine bu videonun altında açıklamalar bölümünde ücretsiz bir şekilde sunduğum on dört adımlık kontrol tarama listesini edinin ve mutlaka o dokümanı tek tek, her bir maddeyi tek tek inceleyerek ve kendinize birden ona kadar on en şiddetli şekilde yaşadığınızı düşündüğünüz bir ölçek olsun. İşte mesela on dört adımın birinci maddesine bakın ve deyin ki ben bunu yedi seviyesinde yaşıyorum, sekiz seviyesinde yaşıyorum, beş seviyesinde yaşıyorum ve bu sürecin içerisinde doksan gün boyunca size sunduğum eğitimler, içerikler, tüm bunlardan faydalanarak kendinizi yeniden bu sürecin içerisinde kafa yapısı olarak inşa edin. Aksi halde Diyet ve sporla ıkına tıkına bir şekilde o sonuca ulaşsanız da göreceksiniz ki tekrar üç, beş, yedi, sekiz, on derken başladığınız noktaya ve belki de daha fazlasına döneceksiniz. O halde gelin bunu değiştirelim dostlarım. Ve beşinci olarak sürekli tartıya odaklanıyor olmamız zayıflama, kilo verme yolculuğunda yaptığımız en önemli hatalardan bir diğeri. Ay tuvalete çıktım, acaba şimdi tartıda eksilmiş olabilir miyim? Dün akşam hiçbir şey yemedim, tartıda eksildim mi? Çok spor yaptım, tartıda eksildim mi? Ay ben bir, pa- bir parça börek yemiştim, acaba tartıda artı çıktım mı? Tartının bizim yargıcımız olduğu fikriyle sürekli olarak tartıyla sanki ilişkimizi düzenlemeye çalışır haldeyiz. Oysa tartı ya da rakamlar bu sürecin kesinlikle bir belirleyicisi değil. Tartı odaklı olarak ilerlediğimizde hem o çok yoğun stres, kaygı, verdim mi, vermedim mi, yediğimden acaba işte vücudum bunu anladı mı, algıladı mı, artıya dönüştürdü mü ya da yaptığımdan acaba vücudum eksiye döndü mü, dönmedi mi ve orada gördüğümüz artılar ya da olmayan eksiler bizi demotive ederek süreci sabote etmemize, sonlandıramamamıza ve tekrar ve tekrar başa sarmamıza, yöntemler dizisi arasında tekrar tekrar galiba bu yöntem denemedi, ben en iyisi Rukiye'nin yaptığı yöntemi deneyeyim diyerek oradan oraya sıçrar halde oluyoruz. Ve yıllar geçiyor, kendimize bir bakıyoruz ki bir arpa boyu yol kat etmemişiz. Ve unutmayın ki bu sürecin inşası tartıda göreceğiniz rakamdan çok daha değerlidir. Bu aşamada mutlaka fonksiyonel beslenmeyi öğrenmeli, kendi zihinsel tuzaklarınızı fark etmeli. Nerede vazgeçişler ya da kaçamaklar yapıyorsunuz? Hangi duygusal dinamik sizi çukura düşürüyor? Odağınız nerede dağılıyor? Her şeyi yaptığınızı sandığınız halde neden arzu ettiğiniz sonuçlara ulaşamıyorsunuz? Bütün bunları sürecin inşası başlığı altında öğrenmeli, fark etmeli ve tecrübeyle sabitlemelisiniz. Bir diğer madde ise kilo yönetimi kavramını bilmiyor ya da içselleştirmiyorsunuz. Hoş, ben de bilmiyordum. Özellikle son üç dört yıl içerisinde bu kavram benim içimde daha da iyi oturdu. Hani videonun başında hikayemin içerisinde size iki bin on beş yılında eşimin de teşviğiyle bir kilo yönetim yöntemi seçtim ve o yöntemle aslında altmış üç kilo kadar kiloyu kontrol altına aldım mı sandım. Aslında ben sadece o süreçte kilo vermeye odaklanmışım. Şu kiloları bir vereyim, eski hayatıma geri döneyim. Şu kilolarımı bir vereyim, şu cezadan bir kurtulayım. Şu kilolarımı bir vereyim. Bütün bakış açım aslında böyleymiş. Nereden anlıyorum? iki bin on sekiz yılında böyle yine travmatik, zorlu, karar verme aşamasında sıkıntılı iş hayatımla ilgili sıkıntılı bir evrede tekrar bir eve kapanma ve iki ay içerisinde on kilo aldım ama fotoğraflara bakıldığı zaman yirmi kilo almış kadar yağlanarak, şişerek almıştım. O aşamada dedim ki ya ben insanım, benim arada bir depresyona girme, arada bir eve kapanma, arada bir yolumu kaybetme ihtimalimin olması çok doğal, çok normal.
Hani insan her zaman stabil bir duygu halinde olmak zorunda değil ki. Benim hiçbir böyle bir lüksüm olmayacak. Ben her düştüğümde tekrar tekrar başa sarıp kilo mu alacağım? Aslında işte o aşamadan sonra mevzunun kilo vermekten daha öteye bu süreci yönetmek olduğu kısmı bende tam olarak oturdu ve aslında bugünün tüm içerikleri o dönemin tecrübesinden buraya kadar kendini getirdi. Ve demem o ki kilo yönetim süreci kilo vermekten çok farklıdır. Kilo vermek işin sonuç kısmı aynı neye benziyor biliyor musunuz? Sınavı kazanmak. Üniversite sınavını kazanmak. Gelin buradan size örnekleyeyim. Sonuç bu, final bu, doğru ama bizi bu finale getirecek olan şey sadece kursa, dershaneye gitmek, ders çalışmak değil. Bizim kendi içimizde işte sınava hazırlıktaki kaygı yönetimi, stres yönetimi önemli. Zaman yönetimi önemli. Efendim işte kendimizi yönetmek önemli. Bizim zaman hırsızlarımız var. Algı hırsızlarımız, hayal, hedef hırsızlarımız oluyor. Tıpkı diyette de olmuyor mu? İşte doğum günleri, işte efendim düğünler, partiler, buluşmalar, ev davetleri, kısırlar, börekler, çörekler, bir kaşıktan bir şey olmazlar. Bu sefer yiyeyim bir daha yemeyeceğimlerle etrafımızda aslında çevresel tuzaklarımız oluyor. Hadi çevreyi geçtim. Ben eve kapanma sürecinde çevrem falan da yoktu. O süreçte benim kendi içimdeki kafa yapım, zihinsel tuzaklarım, kızgınlığım, duygumun daha böyle keskin, öfkeli bir halde oluşu, mazlum ve mağdur hissedişim, sürekli kafamın içerisinde ye ye ye, yıllardır zaten diyet yapıyorsun, yıllardır şu böreği bir daha ağzının tadıyla yemedin, şu tostu bir ağzının tadıyla yemedin, onu da ye, onu da ye, onu da ye, öf yeter artık diyet miyet falan yapmıyorum dediğim bir aşamada elde ettiğimiz sonucu zaten biliyoruz. İşte burada da aynı şekilde sınav, sınavı kazanmak sadece bir sonuç iken süreç doğru inşa edildiği takdirde mükemmel bir başarının çıkması kaçınılmazdır. O halde buradaki aslında en önemli şey bu sürecin doğru inşa edilmesi, doğru yapılandırılmasıdır. Ve bu süreçte karşılaşılan güçlükler doğru şekilde aşılırsa bu öğrenci başarının formülünü çıkardığı için hayatın her aşamasında akademik anlamda iyi, güçlü ve başarılı olacaktır. Ama eğer süreç doğru inşa edilmemişse, asıl ihtiyaç olan kaynakların ders, dershane, öğretmen olduğu düşünülür, çocuğun psikolojisi göz ardı edilirse, ihtiyaçları yok sayılırsa o çocuğun sınavı kazanması imkansız. Kazansa da ondan sonraki ders hayatı hep başarısızlıklarla geçecektir. Oysa hayat mutluluk ve başarı küreğinin bir arada çekilmesiyle mümkün. Ve gelelim son maddeye. Bu da biz aslında kilo verme, zayıflama sürecini kolay, ucuz ve bedava yapmak istiyoruz. Ne demek istiyorum?
Pek çok insanla Instagram D M üzerinden yazışmamız oluyor. Bu yazışma sırasında sizlerden şu mesajları çok açık bir şekilde alıyorum. Ayla Hanım, işte filancanın şu kürünü de denedim, filancanın bilmem ne çorbasını da içtim, şu karışımı da yaptım, şu ürünü de kullandım, şu bandı da taktım, şunu da sürdüm ama olmadı. Çünkü siz süreci dışarıdan herhangi seçtiğiniz bir yöntemle gerçekleştireceğinizi sanıyorsunuz ve hatta çok daha büyük bir bölümümüz bir uzmana hayatı boyunca hiç danışmamış, arkadaşının diyet listesini almış, herhangi bir Instagram blogger diyetisyenin hadi kızlar önümüzdeki bir hafta hep birlikte detoks yapıyoruz diyerek sunduğu listeyi almış ve bunlarla aslında bir çarkın içerisinde ezilip durmuşsunuz. Bir yerden bir liste, bir yerden bir tavsiye, bir yerden herhangi bir kür kapayım da onu uygulayıp tekrar prenses olayım istiyorsunuz. Öyle olmuyor. Eğer hedefiniz Hacettepe, Boğaziçi, ODTÜ ise sürecin inşası, aman olsun da iki yıllık mı iki yıllık herhangi bir yer fark etmez, kafasını soksun da girsin de bir üniversiteye dediğinizde yapacağınız sürecin inşası ve yatırımı birbirinden farklı olduğu gibi bu okullardan çıkan insanlarla diğer okulları bitiren insanların piyasadaki elde ettikleri sonuçlar da farklı olacaktır. Gizli kaçak, aman bir yerden bir liste duyayım, aman bir yerden bir karışım duyayım, ay şu hocanın egzersiz hareketlerini yaptığın zaman acayip inceliyormuşsun, şuna bak şu kadar günde şu kadar sonuç almış gibi. Hani böyle şey var ya, ben de yapıyordum bunu. Aman hani bir yerden bir şey bulayım da onu yapayım, kimseye bir şey söylemeyeyim. Bunun için de herhangi bir zihinsel ya da e, finansal bir yatırım yapmayayım. İşin basit ve kolay, sihirli ve mucizevi sonuçlarının peşinde koşup duruyorsunuz. Her şeyi bir kenara bırak. Her şeyi sakin olun, akıllı olun ve önce neden sürekli başa sardığınızın maddelerini çıkarın. Bunu size bedava sunuyorum. Bu videonun altında ya da Instagram'ımda on dört adımlık kontrol tarama listesi. Ben bu listeyi <laughs> söylediğimde geçtiğimiz günlerde bir hanımefendi şöyle yazdı. Ben liste falan istemiyorum. Bende zaten bir sürü liste var. Önce ne dediğimi anlayalım. Kadın diyor ki bir liste çıkardım. Yılların tecrübesi, on binden fazla insana koçluk yapmışım. Kendimde başarılı bir sonuç elde ettirmişim ve ortaya bir liste çıkarmışım. Bu liste sizin neden tekrar tekrar başa sardığınızı anlatıyor. Gidin o listeyi edinin ve üzerinde çalışın. İkinci olarak bu kilo yönetim sürecine mutlaka zihinsel, duygusal, fonksiyonel hazırlanmanız gerekiyor. Buna hazırlık yapmadan savaşa gitmenin hiçbir anlamı yok. Sonunda yenilirsiniz. Bunun için de yedi Dev Detoks video eğitim serisini alın. Orada çünkü iradenizi nasıl güçlendireceksiniz, ruhunuzu nasıl tanıyacaksınız, ruhunuz size ne söylemek istiyor, bağlantılarınız neler, pek çok konuda faydalı içerikler bulacaksınız. Şu ana kadar üç yüzden fazla insan bu yedi Dev Detoks video eğitim serisini izledi ve hepsinin ortak görüşü çok başarılı bir içerik olduğu yönünde. Çünkü ben bu sürecin içerisinden geçtim.
Defalarca tuzağa düştüm, defalarca alver döngüsü yaşadım, veremedim. Çok büyük zorluklardan sonra bir kafa yapısı inşa edince aslında çok kıymetli sonuçlar elde etmeye başladım. Ve sonra da bunu defalarca uygulayarak bunun başarılı bir konsept olduğunu kendime ispatladım. Ve gerçekten kıymetli dostlarım, bu yedi maddeyi tekrar tekrar dikkatli bir şekilde dinleyerek kendi yaptığınız hataları tespit edip kendinizle gerçekçi bir yüzleşme yaşayarak bu süreci baştan çok başarılı bir şekilde inşa edin. Şu ana kadar yirmi bir günde dev değişim programlarından, kilomotiv gruplarından çıkan dostlarımız sonuç almaya başladılar ve o kadar huzurlu, o kadar rahat, o kadar mutlular ki bunca sene bu dişlerin arasında ezildikleri için önce bana biraz kızıyorlar. Neden şimdiye kadar bunları bize anlatmadınız diye. Sonra diğerlerinin, sektördeki diğer sağıcıların neden bunları onlara öğretmediklerini ve en sonunda da kendilerine kızıyorlar. Neden bu kafa yapısına gelmek için bu kadar çok zaman kaybettiklerini. Ama unutmayın ki suç ya da suçlu yok. Ben de zaten aslında sahanın içerisindeki bu eksikliği görerek bilhassa YouTube danışmanımın da desteğiyle psikodiyet alanında sizleri geliştirmeye geldim. O halde yeni bir video içeriğinde ve yolculuğunuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.